Duhok'ta başladı, Bağdat'a yetişti. Omikron hızlı bir şekilde Irak'ta yayılıyor.
Irak'ta koronavirüsün dördüncü dalgası başladı. Omikron varyantı Duhok'ta beş vakanın kaydedilmesiyle birlikte ülkeye resmen girdi. Daha sonra kısa sürede başkent Bağdat'ta hızlı bir şekilde yayılmaya başladı. Omikron vakalarının kaydedilmesi ardından Kerkük İl Sağlık Dairesi Genel Müdürü Doktor Nebil Boşnak, Türkmeneli Televizyonu'na özel açıklamalarda bulundu.
Tabii ki salgının devamı bidayeden başladı. Alfa, beta, gamma, delta, ondan sonra omikron varyantı çıktı.
Boşnak, kısıtlamaların dönebileceğine işaret etti.
Çok çok içerisinde milletler, insanlar baksak e, hastaneye girmek e, hakikaten takatımızdan fazladı. Tabii ki onda ayrı icraatlar da olur, daha sarım icraat olur vatandaşlar üzerine.
Kerkük İl Sağlık Dairesi Genel Müdürü Doktor Nebil Boşnak, kısıtlamaların esnafları olumsuz etkilediğini ancak vatandaşı korumak için uygulandığını söyledi. Bazı esnaflar ise kapanma döneminde önemli hasar kaydettiklerini dile getirdiler.
Bazı milletin içtimai zarfına tesir edir, iktisadi zarfına tesir edir ama mecburiyet kalsak biz e, mesuliyet altındayız, difa edeceğiz milletimizin hayatına, bazı, bazı yerlerden tadhiye olacak.
Vallahi hep şey. Mesela mevsim bitti, bitecek ne kaldı? Da kış. Kış bitmeye yani Covid on dokuz gibi. Kışta, nihayet kışta bitti, men'a tücval oldu. Açlık yeni baştan düşeni yazıydı. Yani bu mal ne oldu? Hepsi üstümüze kaldı.
Tabii Covid on dokuzda biz yani mat'amlar kapananda çok zarar gördük yani. Bizde işleyenler vardı, toy edenler vardı yani. Biz kapatanda yani biz biraz zarar görmerik. Onlar da zarar görürler. Ve millet de çok zarar görür.
Kardeş bize zararı çoktu. Onun evvel oldu on dokuz biz yakın. iki binde, iki bin yirmide. Ee, bizde expire çok oldu bizde malımızda. Bizim işimiz expire var içinde. Yani bir şey yok içinde yakın, sabit yakın expire yok. Bizim mal, malımız expire'lıdır. Bizim expire'dan başka icarımız, muallide parası hepsi bizden çıkıyor. Masrafımız. Bizi dedi sen e, geriye gönderdi.
Boşnak, salgını önlemek için aşı vurgusu yaptı.
Ama okulun devamı, e, hayatlar, insanlar devam etmeyi bize yardım etsinler, aşını alsınlar. Bizim görevimiz bu hayatlarına mukayyet olarak aynı devam etsin hayat.
Lukah alıpsız yoksa almayıpsız?
Tabii ikinci aşında olduk da. Üçüncü aşını sıra bekleyen, hatta o da gelsin üçüncü aşında olakın.
Nasihatimiz ne? Mesela lukah etmek.
Eydi kemmame taksın alem. Tebaüd içtimai mesela uzaktan kalsın mesafe. Eydi bes mücadele yani özü.
Biz temenni millet yani e, bu liqah alsın, e, temenni temenni iltizam etsinler yani bu şeyde.
Sağlık Bakanlığı uyarılarına devam etti. Aşı herkes için önemli dedi. Vatandaşlar ise aşıdan yana olduklarını söylediler.
Kısıtlamaların gelmesi okulların kapanması anlamına da gelebilir. Bu konuda öğrenciler endişelerini dile getirdi. Kerkük İl Sağlık Dairesi Genel Müdürü Doktor Nebil Boşnak ise okulların kapanmasından yana olmadığını bildirdi.
Öğrenciler uzaktan eğitim almak istemiyor. Eğitimin yüz yüze olmasından yanalar.
İstəmirik kapansın, bize təsir edir yani o evde oturmağımız, o elektronik oxumağımız, yani ondan bir şey anlamırıq. Yani məktəbdə oxumağımız, ustadlardan sormağımız bu daha bizim üçün avantajlıdır da.
Bir il altıncı olduğumuza yani kapansa bizim bir il çıxamarıq taban. Yani geçen ildə görüldü ancaq tələbə döndü ancaq şey oldu. Yəni bilaxas altıncı tələbəsi üçün heç iyi deyil kapanması məktəbin.
Normal eğitim daha iyiydi. Yani yüz yüze eğitim, çünkü uzaktan eğitimle bir şey anlayamazsın.
Bizim en amacımız okullar devam etsin. Yani okullar devam etmek bizim için bir incazdır. Bizim için her zaman diyerek men ticaret etmek incaz değil.
Omikron varyantı kısa sürede tüm dünyaya etkisini gösterdi. Hızlı yayınlanan varyant Irak'ta yayıldıktan sonra sağlık kurumlarını alarma geçirdi. Ali Neccaroğlu, Türkmeneli Televizyonu, Kerkük.